Hepinize merhaba. Bugün yediden yetmişe bütün gençler ve kendini genç görenler davetlimizdir. Sohbetimizin davetlisidir. Çünkü İstiklal Marşımızı şiir olarak nasıl okuruz, nasıl güzel okuruz, bunun üzerinde biraz durmak istiyorum. Bir şiiri güzel okumanın e, çerçevesini ben şöyle çiziyorum. üç T, üç T kuralına sadık kalmak. Bu üç T'den birincisi tempo ya da ritim. İkinci T telaffuz. Şiirin ifadelerini, kelimelerini e, doğru telaffuz etmek, şairin kastettiği gibi telaffuz etmek önemli. Üçüncüsü de tavır. Şiiri hangi tavırla okuyacağız? Bu önemli. Çünkü her şiirin bir ya hikayesi vardır ya yazılmasına sebep olan bir ortam, bir hadise vardır. Bunu dikkate alarak ses tonumuzu, vücut dilimizi ve vurgularımızı buna göre düzenlemek doğru olacaktır diye düşünüyorum. İstiklal Marşımızın ritmi, temposu üzerinde birkaç şey söyleyeyim. Aruz kalıplarından birisiyle yazılmış olan İstiklal Marşımızın vezni kısaca Feilâtün olarak bilinir. Uzun şekli şöyle: Feilâtün, feilatün, feilatün, feilün. Bunu bir kere de e, vuruşla e, ritim olarak göstereyim. Feilâtün, ilatün, feilatün, feilün. Bu. Yani şiir boyunca devam eden bir kalıptır bu. Ancak bu kalıbın ilk ve son parçaları e, bazı yerlerde değişikliğe uğrar. Bunun teknik tarafı şu an için bizim için önemli değil. E, daha çok şairi ilgilendiren bir husustur. Biz şairin kalıba yerleştirdiği şek- şekliyle metni okursak meseleyi halletmiş oluruz. Telaffuz niye önemli? Çünkü e, o dönemin diliyle yazılmış bir şiir olduğu için şairin öngördüğü biçimde okumazsak e, kalıbın dışına çıkma ihtimalimiz çoğalır. Onun için telaffuza dikkat etmemiz gerekir. Siz benim telaffuzumu dikkatle dinleyip kulağınıza yerleştirirseniz bu işin altından rahatlıkla kalkabilirsiniz. Şimdi şiiri baştan sona bir okuyayım. Ee, yalnız şöyle bir şey yapalım. Her kıtaya başlamadan önce ritmi bir kere vurup hatırlatmak suretiyle e, okumayı sürdürelim. İlk kıta için ritmi vurarak başlıyorum.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın, siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı cananı bütün varımı alsın da huda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal, hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Evet, böyle kesin kararlı bir tavırla bitiriyoruz. Neden? Çünkü söz konusu istiklalimizdir. Bu marş zaten İstiklal Harbimizin zaferle sonuçlanması üzerine yazılmıştır. Neydi o savaşın, o harbin parolası? Ya istiklal ya ölüm. Yani istiklal söz konusu ise, bağımsızlığımız söz konusu ise kararsızlığa, gevşekliğe, esnetmeye yer yoktur. Tavize açık bir konu değildir. O yüzden son sözü söylercesine kesin ve kararlı bitirmemiz doğru olur diye düşünüyorum. Başta da söylediğim gibi üç T kuralını dikkate alarak okuduğumuz takdirde, okuduğunuz takdirde çok güzel sonuçlar ortaya koyacağınıza inanıyorum. Ritmi şiire yansıtırken belki biraz çok keskin hatlarıyla göstermiş olabilirim. Siz onu biraz yumuşatabilirsiniz ama asla kaybetmeden, o ritmi kaybetmeden ve bozmadan, dışına çıkmadan kendinize göre yorumlayabilirsiniz. İkinci bir husus, benim tiyatral tarafım çok iyi değildir. Vücut dilinizi kullanırken siz kendinize göre daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Orada da unutmamamız gereken şey şu, ne çok pısırık kalacağız ne de çok abartacağız. Mesela bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli derken işaret parmağımı kaldırdım, bunu gösterdim. Eğer böyle bir şey yapacaksak bunu da fazla abartmadan, göğü delen minarelere özenmeden ya da çok aşağıda kalmadan başımızı biraz geçecek şekilde yapmamız yeterli. Bunu niye tekrar detayını söylüyorum? Yani göstereceğimiz her vücut dili, her e, vurgu böyle ölçülü olmalı. Baştan sona ölçülü gitmeli. E, bunu da e, gayet güzel başarırsınız diye düşünüyorum. E, son bir husus aklıma geldiği için burada da paylaşayım.
Bilhassa askeri okullarda veya diğer okullarda ses tonu birbiriyle uyumlu birkaç öğrencinin çalışarak İstiklal Marşı'nı birlikte okumaları da denenebilir. İyi sonuçlar alınacağını düşünüyorum. Çünkü ritim gözetilirse okuyuşta ahengi sağlamak çok daha kolay olacaktır. Tıpkı bir musiki korosunda okuyanların usul dolayısıyla ahenkli bir şekilde okuyabildiği gibi aruz vezninin o kendine mahsus ritmi bize kolaylık sağlayacaktır. Bu vesileyle İstiklal Harbi kahramanlarımızı ve marşımızın, şiirimizin şairi Mehmet Akif'i rahmetle, minnetle anıyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın.